Merhabalar arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar bugün çantamda ne var oynayacağız. Bakalım çantamızdan neler çıkacak. Hem arkadaşlar çantamda çıkartırken biraz temizlik yapalım diyorum. Sileceğiz makyaj malzemelerimizin dışını. Evet. Beren tek tek çıkarsın. Evet, bu ne Beren? Bunun adı ne?
Güneş kremi.
Evet, pekala bu ne?
Ee,
Bu ne? Pudra.
burada.
O ne demek? Onlar ne?
Ee,
Onlar ne? Concealer.
kandırıyor. Bu da yüz.
Evet. Şu şekilde arkadaşlar rujumuz var.
Bu da göz parlatıcı.
Hayır. Bu rimel.
Bu da, bu da kıyam.
Maskara.
Bu da kıyam.
Evet, bu da güneş kremi.
Bunda ne var?
O da rimel. Onu da aç, açmıyorsun hiçbirisini, tamam mı Beren?
Bu yemek.
Bu da rimel. Rimelleri şuraya koyabiliriz.
Bu anne şeyi.
Evet, bu da far paletimiz. Şu şekilde arkadaşlar. Far paletimiz. O da rimel. O da rimel.
Yemek.
Evet. Şu şekilde far paletini buraya koyalım. Rimeller burada kalsın. Şu güneş kremini de şuraya koyalım. Evet, bu da ruj. Şu şekilde arkadaşlar rujumuz var.
Yüz. Bu da yüz. Bu da yüz. Bakın.
Evet, o da ruj. O da parlatıcı.
Çizgi.
Onu bana açmıyorsun ama açmıyorsun.
Kaya.
Açmıyorsun Beren. Ben sana aç demedim ki Beren. Açmıyorsun. Evet.
Bu da
O ne? O da kapatıcı.
kapasite.
Evet. O da çok güzel.
Bu anne şeyi.
<laughs> Bu anlık şeyi diyor ya. Beren seni ben yerim ya. Bu da arkadaşlar böylesin bir ara e, popüler olmuştu ya.
Bu da kıyam. Bu da kıyam.
Pembe pudrası.
Bu da kıyam.
Evet, bu da güneş kremi. Güneş koruyucu. Evet, güneş koruyucularımız bir yerde kalsın. Evet, o ne?
Bu da yüz.
O da ruj. Evet. Şu rujları da buraya koyalım. Rujlarımız burada kalsın.
Böyle.
Dur bir dakika. Arkadaşlarım da görsün ama bir dakika arkadaşlarım da görsün. Hı.
Arkadaşlar burada bir tane daha var.
Ne var? O da bundan. O da kapatıcı.
O da bunda.
Şuraya koyacağız. Arkadaşlar kapatıcımız. Bu da arkadaşlar normal nemlendiricimiz. Çanta boya almıştım.
Bu ne?
O da bakalım neymiş o bakalım. Açmıyorsun onu, açılmıyordu bir dakika.
Açılmıyor.
Bu da concealer. B B krem.
Bebek yemi.
Evet, bunu da koyalım buraya. Hadi. Hayır, buraya koyalım ama buraya koyalım.
Bunu buraya koyacağız.
Ama Beren. Tamam, oraya oraya koyalım o zaman. Tamam. Hadi.
Bu
Evet, o da bakalım o neymiş. Bu da arkadaşlar. Bu Bir dakika. Lipstick.
İptik.
Lipstick. Şu da şurada kalsın. Evet. Bu şekilde rujlarımız da burada kalsın.
Bu da gol şeyi.
O da göz şeyine. <laughs> Rimel.
Yemek.
Evet. Rimelimizi de buraya koyalım.
Yani bu ayakta duruyor.
Hayır, ayakta durmasın.
Bak ayakta duruyor anne.
<coughs> Çok pardon arkadaşlar. Ee, öksürüğüm hala geçmedi. Her videoda söylüyorum ama arkadaşlar inanın konuşurken zorlanıyorum. Bazen. Bu ne? Bu ne? Allık.
Anne.
Annik. <laughs> Allah'ım ya.
Bu da burada kalsın.
Beren seni yiyeceğim ben ya. Yiyeceğim. Evet. Pekala. Başka nelerimiz varmış? Ay. Bu primer.
Pilav.
Makyaj bazı. Makyaj bazımız. Evet. O da rujumuz.
Yüz. Bu, bu yüz.
Evet. Hadi buraya koyalım. Buraya koyalım. Hı. Evet. Evet. Başka nelerimiz varmış? O neymiş? Onu da bakalım.
Bir tane daha var.
Tamam. Onu da iki tanesini alayım ben. Bunlar neymiş? Ama açma bak. Açmıyorsun bak. Elin hep boya olur, tamam mı? Neymiş bu? Contour stick arkadaşlar bunlar da.
Kanca çekimi bana ya. Ben koyayım ya.
Bir dakika. Kalsın böyle kalsın. Hadi. Hadi Beren, hadi Beren.
Anne, anne yüreği buraya koymayın da.
Beren hadi bunları çıkartır mısın? Arkadaşlar ben çıkartayım. Şurada şekilde kaş maskarası.
Yok ben çıkartayım.
Beren yine attı çantanın içerisine. Hadi Beren. Tamam burada kalsın hadi.
Hı.
Beren. Hadi bebeğim. Evet, başka nelerimiz varmış? O neymiş? O da yine farmış. Far paleti. Açmıyorsun ama, tamam mı? Açmıyorsun Beren, açılmıyor. Açmayacağız.
Bakacağım.
Açmıyoruz Beren. Açarsak üstümüz başımız batar, hadi lütfen.
Bakacağım.
Açmıyorsun Beren. Arkadaşlar üzerine yeni giydirdim. Pijama gerçi üstündeki de uykudan uyandı zaten. Üstünü çok batırıyor bu tarz şeylerle oynarken. Şuraya koyar mısın?
Bu ne?
O ne? Far paleti. Küçük boy.
Var.
Şuraya koyabilirsin.
Yok burada yer var ya.
Tamam, oraya koydun o zaman. Tamam. Evet, başka nelerimiz varmış? Eyeliner.
Ayağını.
Tamam, şuraya koyabilirsin. Bak böyle koyabilirsin.
Böyle.
Evet.
Böyle.
Evet. Başka nelerimiz varmış?
Bir tane daha var.
O da yine far.
Farmı.
Sıvı far arkadaşlar.
Sweet farmı.
Şuraya koyabilirsin. Ama şöyle koyacaksın. Hı? Evet.
Yok o yeter o. Boy.
Beren ya çok komiksin ya.
Değil.
Max Factor'ın arkadaşlar. O da çok güzel. Rengi bu şekilde.
Bu da öyle, bu da öyle.
O da ruj. Şuraya koyalım.
Evet.
Evet, başka? Başka ne varmış? O ne? Arkadaşlar bu kalemden bulamıyorum ya. Şu kadar kaldı. Ve bunu hiç harcamak istemiyorum. Bunu da buraya koyduk.
O ama o yüzün yerisi.
Evet, başka? Ama bu da ruju işte. Bu da göz kalemi. Hadi başka çıkar, başka çıkar.
Ya ben çıkarayım.
Tamam hadi çıkarmadım hadi. Şimdiye kadar bu kadar arkadaşlar. Hadi hadi hadi. O da rimel.
Yeme ama nereye koyayım?
Evet, maskara. Onu da oraya koy şu şekilde. Evet, koyduk. Şunlar falan çok güzel arkadaşlar. O da mavi maskara. Bunu da koy buraya. Koy buraya. Evet. Koyduk. Başka? O da yine parlatıcı. Buraya koyar mısın? Şuraya.
Hayır dedim.
Aferin. Evet. Şöyle arkadaşlar. O da yine concealer.
Nereye koyayım?
Şuraya koyacağız.
Şey ama.
Evet. Hı.
Kontrolü niye bilirsin?
Evet. Evet, şuraya koy. Hadi şunlardan çıkar bakalım şimdi. Hadi Beren.
Tamam.
Evet. O da rimel. Buraya koyalım. Ay ne kadar çok rimelim varmış benim ya. Hadi gel buraya koyalım. Şuraya ama şuraya. Hadi Beren.
Ama saklama boyu.
Bir tane daha var ondan Beren. Ondan bir tane daha var hadi. Evet. Bir tane daha var burada bak, sarı renk.
Bana yiyin, bana yiyin.
Tamam hadi hadi çabuk ol ama biraz hızlanabilirsin. Hadi Beren, hadi Beren. Sarı renk o da. Hadi diğerlerini de çıkart.
Tamam.
Diğerlerini de çıkartalım.
İşte anlamadım.
Arkadaşlar çantamızda ne var oynuyoruz şu anda. O da yine kaş var, e, maskarası. Kaş maskarası. Onu da şuraya koyuyoruz.
Nereye koyayım?
Buraya. Evet. Başka nelerimiz varmış? Başka nelerimiz varmış? Evet. O da yine concealer'ımız.
Kontrol.
Buraya. Concealer'ımız burasıydı. Burasıydı Beren, burasıydı. Evet. Hı, evet. <coughs> Evet, o da concealer'ımız.
Kontrol.
Ne kadar da almışım concealer. Gerçi bunları indirimden aldım arkadaşlar. Çok güzel indirim vardı. Onu öyle şekilde değerlendirdik. Evet, şuraya koyabiliriz.
Bu ne?
Onlar da renkli far paleti.
Fafa etme.
Evet.
Tamam.
Evet. Onu da koyalım buraya.
Tamam.
Evet. Evet. Bunu da koyalım. Evet. Oldu mu Beren? Çok güzel oldu değil mi?
Hı hı.
Arkadaşlar bu şekilde oldu.
Koyamam.
Bakın.
Buraya.
Evet. Çok güzel oldu Beren. Çantamız da bu şekilde arkadaşlar. Aa, Beren kıyafetine uyuyor pembiş pembiş. Ne kadar güzel oldun. Beren.
Bir tane daha var.
Ne var başka? O da arkadaşlar dudak kalemi.
Bak sana da.
Evet hadi ağzını kapatır mısın? Hadi buraya koyalım. Koy buraya. Hı. Evet onu da koyduk. Evet bakalım. Şimdi ne yapıyoruz? Bunları çantamıza geri koyacağız, tamam mı?
Tamam.
Temizleyerek koyacağız ama, tamam mı Beren? Bir dakika, bir, de, bir dakika bekler misin?
Ben açayım.
Arkadaşlar şimdi bunları tek tek sileceğiz. Ve çantamıza koyacağız. Çantamızı temizlemiştim zaten ben. Hadi. Şimdi ben de yardım edeyim sana, tamam mı?
Anne sen eline alacaksın.
Sen de. Ben elime mi alayım? Tamam. Sen şimdi bunu al. Ben sana vereyim, sen oraya koy.
Bunu, bunu eline al.
Ama ben elime alamıyorum ki. Bak bir elimle çekiyorum ya hadi seni. Bak böyle ben temizleyeyim güzelce.
Ben de mi dedim?
O zaman sen temizle. Karşıma geçer misin? Hadi Beren karşıma geç. Bunu koyalım hadi. Birincisi bu.
Anne ben koyacağım onu.
Arkadaşlar sizce burada kaç parça ürün vardır? Hadi yorumlara yazın. Bu arada bizi takip etmeyi unutmayın, tamam mı arkadaşlar? Mutlaka takip etmenizi bekliyoruz.
Bunları kapatmayacaksın.
Aşağıda arkadaşlar tintine basmak çok zor değil, değil mi? Abone ol tuşuna. Değil mi Beren? Hemen tık diye basabilirler. Evet. Hayır bunu da koyacağız.
Hadi.
Bunu da koyacağız. İlk önce bunu koyalım Beren. Evet.
Bunu mu?
İlk önce bunu koyalım. Arkadaşlar sizce burada kaç parça ürün vardır? Yorumları mutlaka yazın, tamam mı? Bir de bizi nereden takip ediyorsunuz arkadaşlar?
Aa, kapatmayacak. Ya.
Hadi şimdi ne yapıyoruz? Şimdi bunları koyuyoruz.
Ama bu, bu ilk siyah.
Ama ilk önce bunları koyuyoruz. Pudra olanları koyalım, tamam mı? İlk önce bak üst üste oluyor ya bunlar.
Ama ilk siyah onu siyamadım.
Ama hayır bak buraya koy o zaman, şuraya koy.
Şu koydum.
Beren şuraya koyar mısın?
Koydum.
Hadi Beren. Hayır ilk önce o değil ki Beren.
He.
İlk önce bak ney değil kızım efendim tatlım.
Ama oraya koy.
Ama ilk önce bunu buraya koyalım. Bak bak tam oldu, gördün mü Beren? Tam oldu, oturdu. Onu da üzerine koyuyoruz. Şimdi bak buraya ne yapıyoruz? Bunu yerleştiriyoruz. Sonra ne yapıyoruz? Şimdi bunu siliyoruz. Ama bunu da sil, tamam mı? Ben sana vereyim. Aferin sana. Ben sana verdim.
Bakayım kokuyor mu?
Açmıyoruz. Aç, açarsak yanarız Beren. Sen ona bir de boya dökmüştün değil mi Beren?
Kokuyor.
Dur onu da silelim kapağını. Çıkmıyor gerçi. Beren hadi kapatalım onu. Kapatalım hadi, üstümüze bulaşmasın hadi.
Oh!
Hadi hadi çabuk ol.
Ne güzel kokuyor.
Evet çok güzel kokuyor değil mi? Harika. Evet şimdi ne yapıyoruz?
Anne düştü.
Ağzını kapattın mı güzelce?
Hı.
Sıkı kapatamamışsın ki.
Kapatamadım.
Arkadaşlar bunu kapattım ben. Beren yerleştirecek şimdi çantaya. Beren şuraya koyar mısın Beren? Şuraya. Hayır dik bir şekilde koyar mısın? Dik, hayır öyle değil. Ben sana göstereyim kızım.
Evet, bunu da koyduk. Şimdi ne yapıyoruz? Şimdi bunu da koyuyoruz.
Anne ben koyacağım alacağım.
Çabuk ol hadi. Hadi biraz çabuk ol ama hızlanalım birazcık, tamam mı Beren?
Şimdi.
Evet. Başka ne yapıyoruz? Sığmıyor mu? Sığmıyorsa şöyle yapalım mı?
Şimdi.
Hı, tamam.
Evet.
Evet, şimdi ne oldu? Şimdi buna geldi sıra.
Anne.
Hadi çabuk olalım biraz.
Ben bunu kapanıyor.
Ben de sildiklerimi sana vereyim mi? Ben de sil. Açmıyoruz. Açmıyorsun Beren.
Anne bak böyle kapanıyor.
Tamam, açma. Evet. Hadi kızım açma bebeğim.
Bu geri mi açılıyor?
Ama şu an açmamamız lazım onu. Biz şu an siliyoruz ya sadece.
Böyle.
Hadi. Hadi Beren, hadi Beren, bunu da koy. Ben sildim bunu, tamam mı Beren? Arkadaşlar şunların kokusu falan çok güzel. Eğer alacaksınız aklınızda bulunsun. Kokusuna bayılıyorum bunun.
Sildim. Sildim bunu.
Şunu da koyalım. Şimdi bunları da silelim. Hadi. Biraz hızlanalım mı Beren?
Yok.
Hadi Berenciğim. Hani yine var burada.
Hayır. Bunu üstüne koymayayım.
Şuraya koyabilirsin bak. Ben sana yer açayım mı?
Yok.
Ben sana yer açtım bak.
Bakayım.
Hı. Hadi şimdi bunu da koyalım üzerine.
Tamam.
Bak şunu da sildim ben, tamam mı Beren? Bunu silmene gerek yok. Bak bunu da buraya koyalım. Aslında bu buraya çok güzel oldu. Bak gördün mü Beren? Sığdırdım arkadaşlar. Bakın.
Ben bu ne şeydi?
Evet, bunu da koyalım. Aferin sana Beren, çok güzel yer açtın. Aferin sana. Hayır, şuraya koyabilirsin bunu. Bak şuraya. Ters koydun ama neyse kızım, önemli değil. Şimdi ne yapıyoruz? Şimdi bunlardan koyuyoruz. Şunlardan, pardon. Pardon, şunları koyuyoruz. Onu ben sildim ama. Arkadaşlar. Bakalım. Güzelce yerleştirebilecek miyiz?
Anne ben sildim bunu.
Ben tek elimle birazcık zorlanıyorum ama neyse sileriz.
Bak bu işi.
Evet. Öyle siliyorum ama senin gibi silemem ki şu anda. Elimde kamera var Beren, görüyorsun. Arkadaşlar çıkan pisliğe baksanıza ne kadar kirli ya. Ay, hiç görmediğimiz pislikler çıkıyor arkadaşlar. Mikroplar çıkıyor.
Sildim.
Sık sık temizliyorum ben gerçi de.
Sildim bunu.
Evet, şimdi ne yapıyoruz? Bunu da koyuyoruz.
Dur bunu yıkayayım.
Tamam. Şuraya kenara koy ama, tamam mı? En köşeye. Aferin sana. Şimdi bunları koyuyoruz.
Ya ben onu koyayım.
Tamam, hadi koy o zaman. Hadi Beren. Biraz hızlanalım. Evet, hadi.
Şimdi bunu
Şundan var. Şu var. Beren biraz hızlı olur musun bebeğim?
siliyorum.
Hadi birazcık hızlı. Hadi bebeğim.
Bakayım, kokayım.
Ama Beren kokmuyor onlar lütfen. Beren.
Kokuyor ya.
<coughs> Hadi Beren kokmuyor hadi.
Hadi birazcık hızlı ol. Hadi hızlı hızlı hızlı. Hızlanalım birazcık. Hadi bebeğim. Evet, ne yapıyoruz? Siliyoruz güzelce arkadaşlar. Hijyen önemli. Değil mi Beren?
Sildim.
Evet.
Bunu pişirmiyor.
Tamam, onu da bak şöyle koyabilirsin ama bak. Evet. Hadi. Hadi Beren koy. Şimdi bunu biraz.
Pişirmiyor.
Ama birazcık hızlanalım hadi lütfen. Hızlanalım. Şunu alabilirsin şu anda. Bu temiz. O pislendi şimdi elindeki. Baksanıza arkadaşlar. Görmediğimiz bir sürü pislikler çıkıyor bundan. Biraz hızlanalım Beren. Hadi. Hadi koy şimdi. Hadi koy. Bunları da koy. Hadi hızlı bir şekilde. Arkadaşlar Beren silmeden önce bir de ben üstünden geçiyorum. Ondan sonra Beren'e veriyorum. Belki temizleyemez diye. Evet. Bak ben sildim bunları. Hadi sen bunları yerine koyar mısın? Aferin, bak çok güzel düzenli bir şekilde yerleştiriyorsun. Arkadaşlar çok güzel düzenlemedi mi Beren? Aferin sana Beren. Hadi hızlı. Hızlı hızlı hızlı. Hızlanalım hadi Beren. Ay ne kadar güzel oluyor. Hadi Beren. Sildim ben ama bunları sildim. Hadi sildiklerimizi koyalım, tamam mı? Aferin. Şimdi bunda sıra. Şimdi bunda sıra. Beren. Evet. Tamam hadi öyle kalsın.
Anne ben
Öyle kalsın. Önemli değil hadi. Hadi bunu da sil çabuk.
bunları tatlıyım.
Hadi Beren. Tamam hadi Beren.
Bir tatlı.
Şunu, şunu da sildim. Sildim ben sildim hadi. Sildim onları bebeğim hadi. Şimdi ne yapıyoruz?
Anne ben koyacağım.
Şimdi hadi al kendin sil çabuk ol o zaman. Hadi o zaman sen yerleştir ben sileyim, tamam mı? Arkadaşlar şu şekilde silebiliyorum baksanıza.
Ben bunu bıraktım.
Tamam.
Bunda make-up var.
Tamam evet mikroplar var. Mikropları atalım hemen. Hadi al bunu da. Evet ne yapıyoruz? Kapımızı açtık geldik arkadaşlar. Abisi geldi. Evet şimdi ne yapıyoruz? Onları yerleştiriyoruz. Bunu da yerleştirelim. Çok güzel yaptın Beren. Aferin sana. Baksanıza arkadaşlar. Evet onu da koyduk. Çok düzenli benim kızım ya. Çok düzenli. Değil mi Beren? Dur şu atletin çıkmış Beren. Şöyle yapalım.
Böyle bu.
Evet.
Şiyor bu.
Tamam böyle kalsın. Hadi. Hadi Beren az kaldı Beren. Bak az kaldı. Arkadaşlar sorumuz neydi? Burada kaç tane? Açmıyorsun Beren. Burada kaç tane parça var arkadaşlar sizce?
Kapağını dönüyor.
Yorumlara yazın tamam mı? Videolarımızı dikkatli bir şekilde izlediyseniz bence bilirsiniz, çok kolay. Hadi Beren, hadi Beren kapat. Hadi hızlı ol bebeğim, hızlı. Hadi Beren. Bunu da koy. Bunu da silmiştim.
Şiyor.
Evet hadi silmiştim ben hadi. Hadi Beren. Bunları da koyalım.
Evet, şunu da koyalım.
Anne bu, ben çizecektim onu.
Tamam sen sil, tamam sen sil, tamam sen sil, tamam. Sen sil, tamam hadi. Hadi Beren. Aferin, hadi sen sil bakalım. Hadi bakalım, hadi bakalım. Yerim seni ben ya. Beren yine çıkardın ama onu bak.
C. C.
Hı, dikkatli ol tamam mı? Üstüne gelmesin. Islak mendil arkadaşlar üzerine geldi. Şu şekilde şu an ıslandı. Hadi. Bu kaldı şimdi. Hadi yerleştir onu da. Beren. Bunu da yerleştir. Evet. Ne yaptık? Aferin Beren'e. Ay düşürdün.
İ.
Evet hadi koyalım.
Bakın.
Evet kapatalım şimdi.
Biraz çizmiyor gibi.
Sığmıyor gibi mi? Sığdı ya Beren. Çok da güzel sığdı. Baksanıza arkadaşlar. Ne kadar düzenli bir şekilde koydu Beren. Değil mi Beren? Çok güzel koydun. Yerleştirdin.
Ay koyayım.
Arkadaşlar biz bunu kapatıp geliyoruz. Arkadaşlar vedalaşma vakti. Şu şekilde çantamızı gösterelim düzenimizi size. Arkadaşlar Beren ne kadar güzel düzenlemiş. Baksanıza. Arkadaşlar sorumuzu tekrar hatırlatalım size. Sizce burada kaç parça ürün var arkadaşlar? Tahminleri alalım yorumlara. Tamam mı? Bir sonraki videomuz ne olsun arkadaşlar? Onu da yazın yorumlara isterseniz. Kendinize iyi bakın. Abone olmayı unutmayın, tamam mı? Beren senin söylemek istediğin bir şey var mı?
Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Görüşürüz.
Ama bakmadın ki arkadaşlarına sen. Bakmadın ki. Bakmadın ki Beren. Arkadaşlarına bakmadın ki Beren. Hadi bak. Arkadaşlarına söyle.
Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın.
Hadi kalp de yap arkadaşlarına.
Görüşürüz.
Arkadaşlarına kalp yapıyordun ya sen. Evet hadi bakalım. Kalp yap. Evet kalbi yaptı ve hoşça kalın arkadaşlar.